Suriye'nin başkenti Şam'daki tarihi Emevi Camii'nde tatlı bir telaş var. Devrimin simge mekanında eski halılar kaldırıldı. Yerine Gaziantep'te özel olarak üretilen yeni halılar serildi. Tarihi mabet ilk teravih için hazır hale getirildi.
النبي يحيى
Yeni halıların renkleri güzel, dokuları hoş, oldukça rahat. Allah emeği geçenlerden razı olsun.
لغاية 27.
Eski halılar kaldırıldı, yerine yenileri serildi. Şam'daki Emevi Camii Ramazan'ı Gaziantep'te dokunan halılarla karşılıyor.
على الجميع إن شاء الله. يعني حيكون
Devrik rejim dini merkezler ve ibadet yerlerine ilgi göstermiyordu. Ramazan ayı önceki yıllardan tamamen farklı olacak.
عم نفكر نحن.
Esad zulmünün sona ermesiyle tarihi Emevi Camii'nde yenileme ve bakım çalışmaları başlatıldı. Gaziantep'te özel olarak üretilen halılar Şam'a ulaştırıldı. Caminin ibadete açık bölümlerindeki eski halılar kaldırıldı. Yerlerine geleneksel motifler ve otantik renklerle dokunan yeni halılar serildi. Tarihi cami yeni halılarıyla ilk teravih için hazır hale geldi. Emevi Camisi'nin 43 yıllık müezzini Muhammed Bilun duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
ما تغير منذ.
Halılar en son 2006'da değiştirilmişti ve artık iyi durumda değillerdi. Yeni halıların renkleri güzel, dokuları hoş, oldukça rahat. Allah emeği geçenlerden razı olsun.
جميل جدا، الله يجزيهم الخير.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.